Sayın Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirmiş olduğumuz toplantımızda öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ve velilerimizin sağlığı için ülke genelindeki bütün okullarımızın
Ama şunu sakın unutmayın. Benim hep söylediğim bir söz vardır. YKS tayfada hep bunu söylerim. Elinden geleni yapana sen başarısızsın denilmez.
Ama ne yapmış, ama bu ne yapmış, işte abi çok üzülmüş. Bana ne ya, bana ne? Biz bu hayata seyirci olmak için gelmedik. Başkalarının hayatlarına o sabahtan akşama kadar fark etmeden başkalarının hayatlarına meşgul olmak için gelmedik bu hayata. Çünkü mükemmelleştirmemiz gereken bir hayat var zaten. Bu. Ve öyle bir hale gelin ki bırakın insanları izlemeyi, insanlar sizi izlesin.
O yüzden sizlerden isteğim şu tayfa. Kendinize verdiğiniz sözleri unutturmayın. Geçen hafta hani bir şeyler paylaşmıştım.
Ama sen ne istiyorsun? Benim hayallerim var diyorsun. Ben rahat olmak istiyorum diyorsun, değil mi? Hayalinin peşinden gitmek için de çalışman gerekiyor. Ama şu an hiç canım istemiyor diyorsan da demek ki senin hayalin yok, istemiyorsun, senin isteğin yok. Kendini kandırma. Eğer ben yapmak istiyorum, ben etmek istiyorum, ben başarmak istiyorum diyorsan çalışmaktan başka hiçbir çaren yok. Bak.
İnsan hayalleri olmazsa yaşayamaz. Senin de bir hayalin var ve muhtemelen şimdiye kadar o hayallerini gerçekleştirmek için hep vakit geçirdin, hep erteledin, hep korktun, belki de cesaret edemedin ve çok büyük bir ihtimalle
Did you think I need to pack this in?
Never.
Why not?
I don't ever give up.
Canım öyle bir şey.
Hepsini bitireceğiz birazdan Tonguç'um ve nefessiz, evet, bütün Türkçeyi nefessiz, soluksuz, arasız bitireceğiz.
Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 8. sınıfın birinci ünitesi olan Friendship yani arkadaşlık adlı üniteyi işleyeceğiz.
Bundan herkese merhabalar arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Buruk ben. Metin Hoca olarak bundan sonra benim hocam yayıncılıkta, benim hocam YouTube kanalında ders anlatımları.
Birinin sana bir şey yapamazsın demesine izin verme. Hatta benim bile. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Bir hayalin varsa onu koruman gerek.